Uçakların hepsinde pencerelerin yuvarlak olduğunu görürüz. Bunun aslında bir sebebi vardır. Daha doğrusu bin dokuz yüz elli yılında kötü sonuçlanan bir hadiseden sonra yapılmıştır. Uçakta küçük bir tasarım hatası bakın nelere sebep olmuş. ellili yılların İngiliz yapımı De Havilland Comet, dünyanın ilk jet motorlu yolcu uçağı. Bu uçakla beraber pervaneli uçaklar artık miladını dolduracaktır. Kometler saatte sekiz yüz kilometre hızla gidebilmektedir. Tasarımı farklı olsun, güzel olsun istenir. O zamana göre de bu uçaklar mükemmeldir. Uçağın hizmete girmesinin üzerinden bir yıl geçer. Roma'dan kalkan Comet Londra'ya gidecektir. Ama havadayken infilak eder. Bu gizemli kazanın sebebi bir türlü bulunamaz. Havacılık tarihinin en gelişmiş uçağının bile düşmesi insanları çok tedirgin etmiştir. Kometler yine de uçmaya devam eder. on altı gün sonra Roma'dan Mısır'a giden başka bir Comet tekrar havadayken infilak eder. Kazalarda elliden fazla kişi hayatını kaybetmiştir. Churchill olaya el atar. En sonunda uçağa bir test yapmaya karar verirler. Önce dev bir su tankı inşa edilir. Uçağı suya batırarak basıncı test edeceklerdir. Comet suya battığında pencerelerde büyük bir gerilim oluşur. Uçağın köşelerindeki kare pencereler basınç altındayken kırılabilen zayıf noktalar olarak belirlenir. Gövde bu noktadan yırtılmıştır. Kazaların pencerelerden kaynaklandığı anlaşılınca hemen yuvarlak köşeli pencereler dizayn edilir. Böylece pencere üzerinde oluşan basınç sadece köşelere değil tüm pencerelere dağılır ve uçak daha güçlü hale gelir. Yani yuvarlak pencereler estetik görünümden ziyade aslında çok önemli bir uçuş emniyeti gerekliliğidir. Firmanın yeni versiyon yuvarlak pencereli kometleri son derece emniyetli olmuştur. Ama artık iş işten geçmiştir. İnsanların güveni kırıldığı için De Havilland şirketinin ürettiği uçaklarla uçmayı tercih etmezler. Amerikan şirketi Boeing gibi rakipler de bu İngiliz firmanın açtığı yoldan ilerleyerek jet uçaklarını sunmaya başlar. Sonuç olarak büyük bir risk alarak dünyayı jet çağına getiren İngiliz De Havilland şirketi batar. Boeing de onun açtığı yoldan alır başını gider. Bu kazalardan sonra hiçbir üretici de yuvarlak pencerelerden şaşmaz. Filmlere konu olan meşhur Titanic gemisi. bin dokuz yüz on iki yılında binlerce yolculu gemi ilk seferine çıkacaktır. David Blair, Titanic gemisinin ikinci kaptanı olarak görevlendirilir. Ancak Titanic'in ilk seferine çok az bir süre kala görevden alınır. Onun yerine ikinci kaptanlık görevine daha deneyimli olan Charles Lightoller getirilir. Titanic'te kaptan ve gemi yöneticileri için çeşitli uzaklıkları net gösteren değişik boyutlarda dürbünler vardır. Dürbünler geminin zemin katında güvenlikli bir odada saklanır. Gerek duyulunca da kaptan köşküne getirilir. Ama David Blair görev teslimi sırasında içinde dürbünlerin bulunduğu dolap anahtarını cebinde unutur. Bu yüzden dürbünlerin olduğu dolap hiç açılamaz. Titanic gemisi sis yüzünden görülemeyen bir buzdağına çarpar ve bin beş yüz kişi hayatını kaybeder. Yoğun sis öncesinde dürbünlere ihtiyaç duyulmuş ama dolap açılamamıştır. Sağ kalanlardan biri olan gözcü Frederick Fleet eğer bir dürbünü olsaydı buzdağını sis